Bodrum'da yaşamını sürdüren Ukraynalılar, Rusya'nın ülkelerine yönelik işgal girişimini ve son günlerde şehirlere yönelik füze saldırılarını bir kez daha protesto etti. Akşam saatlerinde Bodrum Belediye Meydanı'nda bir araya gelen, aralarında çocukların da olduğu Ukraynalı kadınlar, İngilizce, Türkçe ve Ukraynaca yazılmış "Çocuklar ölmesin", "Rusya terörist bir devlet", "Putin'i durdurun", "Soykırımı durdurun", "Savaşı durdurun", "Putin'i durdurun" yazılı döviz ve pankartlar açtılar. Kimi protestocuların can dostlarıyla katıldığı eylemde Ukraynaca şarkılar çalındı, savaş mağdurları için bağış toplandı. Meydandan gelip geçen vatandaşlar da eylemi ilgiyle takip etti. Bodrum Ukraynalılar Dernek Başkanı Irina Demiroğlu yaptığı açıklamada füze saldırılarında sivillerin hayatını kaybettiğini ifade ederek şöyle dedi.
10 Ekim sabahı Rusya, Ukrayna'nın sayılı şehirlerine kapsamlı füze saldırısı düzenleyerek terör devletini statüsünü bir kere daha teyit etti. Ukrayna'nın barışçıl şehirlerine toplam neredeyse 100 düşman füzeleri fırlatıldı. Sayılı kişi hayatını kaybetti, daha fazla sivil yaralandı. Ukrayna'nın bazı bölgelerinde elektrik kesintisi yaşanırken bazı yerlerde su temini problemleri başladı. Böylece Rusya, Ukrayna'nın sivil altyapısının yok edilmesine yönelik sıradaki terör eylemini gerçekleştirdi. Ukrayna şehirlerine İran yapımı kamikaze dronlarla enerji sistemini yok etmeye ve kaos ile panik yaymaya çalışıyor. Bununla birlikte Kremlin sivilleri hedef alıyor. Bu tür eylemlerle terör devleti, Ukrayna ordusu yerine sivillerle savaştığını gösteriyor. Kiev ve Ukrayna'nın diğer şehirlerine yönelik bilinçli füze saldırıları Kremlin'in terör faaliyetlerinin sıradaki delilidir. Muharebe sahasında ciddi kayıplar veren Rusya barışçıl insanlara ve sivil altyapı tesislerine yönelik sinsi terör eylemlere başvuruyor. Ukrayna'nın uluslararası ortaklarını Ukrayna'nın sivillerini öldüren saldırgan Rusya'yı terör devleti olarak tanımaya çağırıyoruz.
Bodrumlu Ukraynalılar Derneği üyesi Galina Ateş de şunları ifade etti.
Son günlerde medyada Putin'in köprü patlamasından sonra intikam aldığını ve kışkırtıldığını açıklamalar yapılıyor. Rusya köprüden önce de Ukrayna'ya füzelerle saldırıyordu. Binlerce sivil öldürüldü. Putin savaş alanındaki yenilgilerden dolayı bu füze terörünü gerçekleştiriyor. Bu insani suçları işlemek için onu kışkırtacak hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bu tarz konuşmalar sanki suçlu Ukrayna'da. Unutmayalım, saldırgan Rusya, Ukrayna kendini savunuyor. Bugün Ukrayna'da savunucuların günü kutlanıyor. Geçmişte ve bugünlerde Ukrayna için savaşan, çalışan ve yardım eden herkese teşekkür ediyoruz.